Orta Asya'dan Anadolu'ya gelen bir çorba türü olup bin yılı aşkın süredir sofraların vazgeçilmezleri arasındaki Amasya toyga çorbası coğrafi işaret belgesiyle tescillendi.
Ne çorbası dediniz?
Toyga.
Ha bakın, belediye başkanını tanıdınız mı? Bize konuk olmuştu Amasya Belediye Başkanı.
Ay evet. Amasya Belediye Başkanı gelmişti değil mi?
Toy, evet.
Tabii.
Toy be, toyga, toyga mı ne?
Toyga çorbası.
Toyga çorbası. Toy yani. Hani toylarda Anadolu şey Türkmenlerde var ya, Türk tarihinde var, Selçuk'ta, Osmanlı'da da vardı. Toyu toplayalım. E, toy aslında bir toplantı şeyidir.
Düğün çorbası adıyla da anılıyormuş.
Tabii düğün toy.
Amasya Belediye Başkanı Mehmet Sarı. Mehmet Sarı mı gelmişti?
Ha Mehmet Sarı. Tabii tabii. <laughs> Buraya yabancı değil.
Aman ben.
T G R T'de çalıştı. Güvenlik müdürümüz.
Ha tabii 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 hatırladım şimdi.
Eski güvenlik müdürümüz. Mesai arkadaşımız.
Evet. Evet.
Evet.
Aynı zamanda toyga çorbasının diğer adı da düğün çorbası. Düğün çorbası olarak daha çok biliyoruz biz.
Düğün çorbası. Yani e, Amasya zaten tarihi bir şehir.
Coğrafi işaret almış.
Hem Osmanlı'da Şehzade şehri ama aynı zamanda e, milli mücadelenin efendim başlatıldığı ya da e, efendim ilk adımlarının atıldığı, toplantıların yapıldığı bir yerdir Amasya. Amasya Anadolu'da çok önemli bir merkezdir. Anadolu'ya, hem Doğu Anadolu'ya hem İç Anadolu'ya ve Ege'ye açılan bir kapı gibidir, anahtar gibidir Amasya'da. E, Belediye başkanımızı da e, Mehmet Sarı'yı da tebrik ediyoruz başkanı.
Mehmet, evet.
Vallahi çok güzel bir şey. E, toy, e, toyga çorbası, şey çorbası. Toy toplantı demek. E, aynı zamanda düğünlerde de e, toy vardır. Toy çorbası. Dolayısıyla düğün çorbasına döndürmüşler işi. <laughs> Çok güzel. E, çorbayı içmeye gidelim bir gün Amasya'ya.